Evet, konut ve gayrimenkul sektörünü konuşacağız. Konut ve gayrimenkul sektöründe iki ayrı cephede de büyük problemler var. Elbette aşılması beklenen problemler bunlar ama şu anda biliyoruz ki konutta fiyata erişmek artık çok zor. Yani bir beyaz yakalının bir onlarca yıl çalışarak ancak bir konut sahibi olması söz konusu. Kiralamada benzeri bir tablo var. Orada da kiraların hızına yetişmek çok zor gibi gözüküyor. Ama işte bu gibi durumlarda konut kiralama ve konut edindirmede farklı modeller kullanan, daha az faiz yükü bindirerek kişileri konut sahibi yapan kuruluşlar da var. Bunlardan birisi bizimle birlikte Faruk Akbal bizimle birlikte Fuzul'den Faruk Akbal'la konuşacağız. Bütün bunları hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey.
Nasıl gidiyor? Şöyle bir konut sektörüyle ilgili sizin projeksiyonunuzu alalım. Yani nasıl görünüyor? Dışarıdan biz mesela dışarıdan bakarken evet çok umutsuz bir tablo var diyoruz ama siz sektörün içindesiniz. Dolayısıyla siz muhtemelen fotoğrafın diğer bizim görmediğimiz alanlarını da görüyor olabilirsiniz.
Şimdi konut dediğimiz şey bir insanın hayatında tasarruf edebileceği en tutarlı üründen bahsediyoruz.
Doğru, aynen.
E, bir de bu hiyerarşi teorisine göre Maslow'un biliyorsunuz barınma ihtiyacı da insanın en temel ihtiyaçlarından bir tanesini oluşturuyor. E, İnsanın temel ihtiyacı olarak ortaya çıkan barınma bugün lüks olma yolunda hızlı ilerliyor.
Evet.
Aslında temelde işin sosyolojik boyutuyla ele aldığımızda bir ihtiyacın lükse dönüşmesi, erişilemez boyuta gelmesi ve bununla ilgili artık ortaya konan, konamayan politikalar aslında. Yani genel kapsam bu.
Tabii.
Yani en genel çerçeveyle başlayacak olursak, biraz daha yakın zamana geldiğimizde dünyada ne oluyor konutlaşma ile ilgili? Şimdi e, bir defa konut politikası dünyada demokrasi yöneten bütün ülkelerde, hemen hemen bütün gelişmiş ekonomilerde en önemli temel politikaların başında geliyor.
Başında geliyor.
E, geçen bu ChatGPT'yi de zaman zaman kullanıyorum, bayağı da faydalı oluyor.
Evet.
E, kaç tane ülkede konut bakanlığı var diye baktım. otuzdan fazla ülkede doğrudan konut bakanlığı var.
Bizimki o kapsama giriyor mu, girmiyor mu?
Girmiyor bizimkisi.
Girmiyor. Evet.
Bizimkisi çevre, şehircilik, iklim değişikliği diye biliyorsunuz.
Evet. Tabii.
Hani o, onun bakanlığın altında ama doğrudan konut edindirmeye yönelik e, bakanlık.
Tabii. Doğrudan adı Konut Bakanlığı olan bakanlık.
Hani baktığımızda yani otuz çok ciddi bir sayı.
Tabii.
Birçok gelişmiş ülkede de e, bu bakanlığın tesis edildiğini görüyoruz. Tek amacı vatandaşı konut sahibi yapmak.
Evet.
Peki vatandaşı konut sahibi yapmak niye bu kadar önemli? Birincisi dedi ki tamam, temel ihtiyaç.
Evet. İki.
İkincisi önemli bir tasarruf ürünü.
Evet.
Şimdi konuta tasarrufa yönelmeyen her tutar tüketime yöneltilen bir tutar anlamına geliyor.
Tabii.
Hele ki bizim gibi tasarruf oranları düşük, gelişmekte olan, hani orta gelir tuzağından çıkmak isteyen ekonomiler için hayati bir önem taşıyor.
Kesinlikle.
Bir taraftan tasarrufa yönlendirme ihtiyacı varken bir taraftan da acaba konutlaşma, yapılaşma, betonlaşma gibi ithamlarla bu sektörü de Bir yandan itibarsız hale getirince toplum nezdinde e, bu bahsettiğimiz krizlerin belki de derinleşmesine sebep oluyor da olabiliriz.
Doğru.
Şimdi geçen e, rakamları bir kısaca baktığımda O E C D'nin ortalaması yüzde altmış bir konut e, sahipliği oranı.
Evet.
Böyle Kuzey Avrupa'ya gittiğinizde böyle İskandinav ülkeleri, e, işte İsveç, Norveç yüzde yetmişin üzerine çıkıyor konut sahipliği.
Evet.
Yani
Eski sosyalist ülkelerde bu doksanları buluyor mesela.
daha yüksek, evet. Ama e, Türkiye'ye baktığımızda iki bin on üçte yüzde altmış birlerden elli üçe gelmiş.
Şu anda müthiş bir düşüş var. Evet.
Hızlı bir düşüş ve her yıl düşüş trendi devam ediyor. Şimdi önce bizim ve hiç durmamış bu. Yani iki bin on üçten beri soluk almadan aşağı yönlü bir trend oluşturmuş.
Evet.
Şimdi bizim konut sahipliği oranını bir şekilde artık dibi bulup yavaş yavaş artış şeyine girmemiz gerekiyor. Ne açıdan? Bir, sosyal bir defa vatandaş barınma hakkı, temel ihtiyaç dedik.
Barınma hakkı işte. En doğal işte. Başını sokacak bir yuva.
İki, ülkenin tasarruf anlayışını desteklemek için tas-, kaynakları tüketime değil, ülke içerisinde tutarak, tasarrufta tutarak ülkenin büyümesine katkı sağlamak için.
Tabii.
Üç, İstanbul gibi birçok şehrimizde can güvenliği tehdidi var. Deprem güvenliği, deprem problemi var.
Elbette.
E, dört, vatandaşımız eğer konut edinememe gibi bir e, umutsuzluğa kapılırsa bunun tahribatlarını ayrıca hesaplamamız gerekiyor.
Elbette.
Yani bir düşünün ki şimdi gençlere bakıyorum, kimsenin ev sahibi olma gibi bir amacı yok.
Hatta evlenme e, düşüncesini bile tabii, tabii,
Evet, evet. Her iki türlü evlenmeye şu an e, gençler soğuk bakıyorlar.
tabii.
Şimdi evlenmeye soğuk bakan, ev almaya soğuk bakan bir delikanlının, bir hanımefendi, bir genç kızımızın e, geleceğe dair ümitleri, ülkeye dair tutunmaya dair, e, kendini motive etmeye dair dayanakları ne kadar olabilir?
Geleceğini. Bravo. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Samimiyetle söylüyorum.
Dolayısıyla hani bu işin hep sosyal boyutu var, işin e, siyasal boyutu var, işin kültürel boyutu var, toplumsal anlamda birçok düzeni etkileyebilecek boyutlarda etkisi olan bir konuyu konuşuyoruz.
Evet.
Hani genelde ben şimdi konutçuyum, e, böyle sohbetlerde olduğunda ya bu ev fiyatları ne olacak? Pahalı mı, ucuz mu, müteahhitler çok kazanıyor. Ya şimdi bu işin aslında görünen, ne diyeyim, e, taraftarların futbolu nasıl konuşmayı çok severler.
Evet.
Böyle bir taraftarlık şeyiyle konuşulan boyutu.
Oysa bir yüksek mimari var orada.
Kesinlikle.
Toplumsal mimari.
Bu noktaya nasıl geldik? Bir dönüp böyle hızlıca baktığımızda son yüz yıllık bu hızlı sanayileşmenin getirdiği kentleşme eğilimi, köylerden, kırsallardan şehre göç, bütün yatırımların kentleşme üzerine yapılması, sağlık, işte ne bileyim eğitim ve devlet olanaklarının bu, bu şehirlerde oluşturulması çok ciddi bir nüfus patlaması getirdi.
Kreş, anaokulu. Evet. Doğru.
Şimdi, şimdi çocukluğuma dönüyorum. Hala sosyal analiz yapıyoruz Ali Bey böyle sizle. Size bu sohbetler keyifli olduğu için bu minvalde girdim.
Yapıyorduk, evet.
Mesela çocukluğumu hatırlıyorum. Benim bir kuzenim vardı. Çok da severim kendisi. Benle akran sayılır.
Frankfurt'ta yaşardı, Almanya'da.
Evet.
Yazın köye gelirlerdi, İstanbul'a gelirlerdi, böyle e, Konya'da köye de giderdik beraber. Onun anlattığı Almanya, Frankfurt böyle gözümde sanki bambaşka bir metropol.
Evet.
Sonra geçtiğimiz yıllarda Almanya'da hasbelkader bir toplantıya katıldım Frankfurt'ta. Tabii o anlar Türkiye'ye sonra göç ettiler, burada yaşıyorlar falan, mutlular da gayet ama dedim ki ya çocukluğumda birikmiş ya o anılar. Ben bir e, bir gideyim bu Frankfurt'ta Rüsselsheim diye bir yer var.
Bir bakayım. Evet.
İsmi de aklımda kalmış şurada. Ve bu ilçeyi bir gezeyim. E, gittim ya kasaba.
Kasaba. Evet.
Kasaba. İleri kırsal, ileri köy. Ama nasıl bir kasaba? Yapılaşma muntazam. Yatay mimari.
Ya.
Şehir yani güzel kokuyor.
Caddeler, sokaklar geniş.
E, yürümekten keyif alıyorsunuz. He, insanlar mutlu. Yani öyle bir zaten mutlu insanların inşa edebileceği bir yer veya öyle inşa edilmiş bir yerde mutlu insanların zaten var olabileceği bir çevre.
Tabii.
E, oku, yürürken okulu görüyorum, üniversite fakültesi, ne bileyim hastane, e, her şey var. O, o zaman böyle bir bir sarsıldım ben. Bir silkelendim yani sektördeki biri olarak.
Silkindiniz, evet.
Yani hiç görmemişim böyle bir örnek. Sonra bakıyoruz rakamlar Avrupa, Kuzey Amerika yüzde yetmiş yetmiş ev sahipliği oranında herkes mutlu. E demek ki bizim bir defa şehirleri bir yaymamız lazım.
Evet.
Bir araziye, insanın fıtratına uygun olarak bir yayılmamız gerekiyor. Bu şehirlerde beklenen o yoğunluğu, bu bahsettiğimiz devlet olanaklarını da sağlayacak şekilde, sanayileşmeyi de yayacak şekilde.
Tabii.
Mesela İstanbul merkezinde bu gözle baktığınızda sanayi siteleri görüyoruz değil mi? Otosanayi şehrin göbeğinde.
Evet, evet, evet. Şehrin göbeğinde.
Şehrin göbeğinde otosanayi.
Ümraniye. Şehrin göbeğinde kalmış durumda.
Maslak.
Maslak öyle.
Önceden Başakşehir'de oturuyoruz biz.
Tabii.
Çok proje yaptık orada. E, İkitelli sanayi bölgesi şehrin sonu, şimdi şehrin göbeği.
Tabii.
Ya şimdi buralar değerli. En değerli şey vatandaşın.
Dolayısıyla sanayinin mutlak surette perifere kaydırılması lazım.
Yani konu bir defa bizim ülkece sadece kamu, yani kamu üstüne düşeni yap, yap, yapıyor. Yapmaya çalışıyor ama bizim yani topyekün bir elim, başımızı ellerimizin arasına alıp ya biz vatandaşı bir konut daha fazla sahip yapabilmek için ne yapmalıyız? Yani bunu sadece seçimden seçime veya dönemden döneme bir ilk bir şu kampanyası, bir bu kampanyasıyla yetinemeyiz. Çünkü o iş orayı geçti. Daimi olarak orta gelirliği, düşük gelir grubunu ev sahibi yapacak modelleri araştırmalı, teşvik etmeli, yarışma açmalı. Yani sivil toplum kuruluşları çalışsınlar, yarışsınlar.
Evet.
Ya biz nasıl bir vatandaşı daha ev sahibi olacak bir model ortaya koyabiliriz? Modelimiz yok. Bütün model gelmiş bankaların sırtındaki kredi finansmanına takılmış. E, faiz yükseldiğinde e, vatandaş dışarıda mı yatacak? E, olamaz. Alternatifleri koymamız lazım. Biz de biraz da
Evet, şimdi o zaman Fuzul olarak ne yapıyorsunuz?
evet biz Fuzul olarak
Mesela bu konut edinmenin bu kadar zorlaştığı bir dönemde daha cazip ve daha kolay konut edinebilme yolları gösterebilecek durumda mıyız?
şimdi dünyada örnekler var. Bir de bizim kendimize özgü e, dinamiklerle harmanladığımız modellerimiz.
Evet.
Mesela doksan ikide Fuzul mesela bu konuda ilk e, modellemeyi ortaya koyan firmalar. Tasarruf finansman, konut edinmeye yönelik insanların tasarruf ettiği.
Evet. Değil mi? Sizden daha öncesi yok bildiğim.
doksan iki yılında evet bizlerle beraber başladı.
Evet. Evet.
Ve bugün tasarruf finansman sektörü Türkiye'de konut kredilerinin kapandığı bir noktada da birçok vatandaş, binlerce vatandaşın şu an ev sahipliğine vesile oluyor. Nasıl? Ha şunu diyebilirlerdi o zamanki büyüklerimiz, şimdiki yaşlarımızdalardı herhalde. Ya dünyada bunun birebir örneği yok. Ya biz mi yapacağız bunu?
Biz mi keşfettik?
Ama dünyayı incelediler, birebir kopyalamadılar, benzer örnekleri aldılar. Ne bileyim belki İsveç'teki Jack Bank'a örnek aldılar, belki döndüler Almanya'daki yapı tasarruf sandığı Bausparkasse'yi örnek aldılar.
Kooperatifleri aldılar.
Kooperatifleri örnek aldılar, sonra döndüler bizim kendi insanımızın kültürüyle belki bunu harmanladı ve bir modelleme çıktı. Ve modelleme de zaman içerisinde gelişti ve bugün bir büyük bir sektör oldu. Eğer yani genç kardeşlerime de konuşurken genelde bunu söylüyorum. Ya dünyada yoksa kardeşim burada tutma. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Hayır öyle değil. Evet.
Öyle değil. Çok iyi analiz edilmesi, çok iyi çalışılması, bu konuya kafa yorul, yani baş koyulması gereken bir husus. doksan ikide bunu yaptık. Sonra iki, geçtiğimiz yıl baktık bu tamam tasarruf finansman gidiyor ama ya bizim bir sorunumuz var. Biz şimdi aynı zamanda bizim bir gayrimenkul yatırım ortaklığıyız. Biz markalı konut yetiştir- e, geliştiriyoruz.
Evet. Tabii.
Markalı konutlar eskiden orta kesimin aldığı konutlardı. Hani ben müşteri kitlemize bakıyorum. Orta ve orta üstü müşterilerimiz markalı konut alabilirdi.
Evet.
İstanbul'un her yerinde.
Tabii.
Yani markalı konut ne demek? Geliştiricinin markasını koyduğu, ortak e, yaşam alanlarının olduğu, kapalı otoparkın, ortak yönetimin, e, peyzaj alanlarının, havuzunun, belki spor alanlarının olduğu genel anlamda bu çerçevede.
Kullanım alanları, ortak yönetim. Evet. Tabii.
Bugün Türkiye'ye baktığımızda bütün geliştirilen proje markalı konut diye geliştiriliyor.
Doğru.
E, markalı konut diye geliştirilen projelere bakıyoruz. Aynı standart, aynı kalite ama gelir standardımız aynı değil.
Gelir standartı düşük. Evet.
E, o vatandaş, bugünkü vatandaş o değil.
İşte bu durumda diyorsunuz ki,
Buna alternatif geliştirmemiz gerekiyor. Biz de burada mesela aşamalı konut diye yeni bir e, güncelleme ile bir modelleme getirdik. Nedir o? İşte benzerleri var mı? Var. Amerika'da Land and Home diye e, önce e, hatta bizde de vardı. Anadolu'da hatırlarsınız vatandaş ev alacaksa önce bir arazisini alırdı değil mi?
<laughs> tabii doğru.
Sonra biraz daha biriktirirdi. Belki Avrupa'dan para gelecek parası vardı.
Evet. Sonra konutun üzerine inşa etmeye başlar.
Gençler çalışıyordu falan. İnşaatta bir ara yapardı. Günün sonunda ev sahibi olurdu. İşte şehirleşme bize neyi kaybettirdi? Bize bu süreci kaybettirdi.
Kesinlikle.
Şimdi dikey mimari yapılaşmada siz nasıl yapacaksınız bunu?
Tabii siz apartmana çıkamazsınız.
Arazinizi önce nasıl alacaksınız?
Evet.
E şimdi konut almak dedik ya, barınma ihtiyacı, bugün büyük bir lüksten bahsediyoruz. E böyle bir lüks bir ürünü tek lokmada, hele bankalar yok, kredi yok, sermaye piyasaları yetişemiyor. Nasıl olacak?
O zaman bizim bu lokmayı da bir şekilde bölmemiz gerektiğine kanaat getirdik. Yani eskiden o çalışan mantığı, kooperatif mantığı da e, örnek verdiniz.
Evet.
Evet, onda çok benzerlikler var. Harmanlık ve aşamalı konut dedik. Yani vatandaş önce sahip olacağı nihai evin önce toprağını bir alsın da, çünkü onu alamazsa, çünkü ev fiyatı sürekli uzaklaşıyor. Adam burada biriktiriyor ama ev de bir taraftan uzaklaşıyor.
Evet, elbette.
Günün sonunda o kaçıyor, bu kovalıyor. Eve ulaşamayacağı bir durum ve umutsuzluk tablosu. Dedik önce bir toprağını alırsa, günün sonunda birikimini yaparsa inşaatını da nihayetlendirip ödemesini yapsın, ev sahibi olsun.
Tabii.
Ödeyemiyorsa da biz garantörlük sigorta modeli koyduk oraya. İnşaatı bizim tamamladığımız, fakat sahip olduğu toprak payından dolayı da hasılattan karşılığını aldığı bir modelle de sigortalılık ürünü.
Güzel, evet.
Yani bu vatandaş için tamamlayabilirse bir ev sahibi olma, tamamlayamazsa yatırımını tutabilme imkanı sağlayan bir model oldu. Nasıl gidiyor? Bir sene oldu yaklaşık bu model hayata geçeli. Biz pilot çalışmalar yaptık çünkü test ettik. İlk Başakşehir'de bir arsa, arsamızda değerlendik. Sonra ikinci arsaya geçtik. Bugün dört arsada binden fazla konutu bu şekilde biz arz ettik. Mesela dinamikler de normal markalı konut geliştirmekten biraz daha farklı. Normalde bir konut geliştirme projesini işte otuz altı ayda yaparsınız. Ortalama satış projeksiyonu otuz altı kırk sekiz ay yaparsınız.
Evet.
Finansman ama süre uzadıkça finansman maliyetleri artıyor. Bu da konut maliyetini arttırıyor.
Tabii.
Bizim modellememizde bunun e, aşamalı, toprak aşamasını edinme süreçleri üç ve altı ayda yüzde seksen oranında tamamlandığını gördük.
Evet.
Dolayısıyla maliyeti bir zamana sıkıştırarak minimize etmiş olduk. İnşaat maliyetlerinde optimizasyon ve sürdürülebilirlik odaklı bakıyoruz. Ne demek istiyorum optimizasyonu? Ya her evde, her binada havuz olmak zorunda değil. Şimdi geçen Konut Değer'de e, bir rapor açıklandı P W C ile beraber.
Evet.
E, üretilen konutlarla talep edilen konutlar arasındaki eşleştirmeye bakıldı. Üretilen konutların çoğunluğu markalı konut tarafında e, talep azken orada yüksek, düşük ve orta gelirli tarafında konut talebi çok yüksekken arz düşük. Niye? Çünkü bütün yükü TOKİ'ye yüklemişiz.
Birbirini karşılamıyor. Evet.
Sadece TOKİ'den bekliyoruz.
Bu eşlemenin yapılması lazım.
Evet. Yani aslında bugün ruhsat sayılarına bakıldığında Türkiye'de her yıl örneğin rakam mesela beş yıllık İstanbul'da yüz bin konut açığı gözüküyor. Bu eşleştirmeyle bakıldığında, normalde düz okuduğumuzda, yani veri, TÜİK verileri okuduğumuzda konut eksi elli bin gibi gözüküyor belki. Rakamı tam hatırlayamamakla beraber, ama eşleştirme yaptığınızda, yani ihtiyacı olan adamın arz edilen konut diye baktığınızda bu rakam çok daha korkutucu boyuta ulaşıyor ne yazık ki.
Evet, tabii.
O yüzden özel sektör, kamu, sivil toplum tamamıyla beraber bizim Türkiye'ye hiçbir fikri, hiçbir yaklaşımı garip bulmaksızın çalışarak yeni modeller, modellemelerle bu işi çözmemiz lazım. Çünkü elli üçün aşağısı, az önce konuşmaya başlarken ifade ettiğim o işin toplumsal boyutu, sosyolojik boyutu, geleceğe dair umut boyutunu etkilediğinde ne yazık ki bu bize kötü bir tablo gösteriyor.
Evet. Doğru. Çok doğru söylüyorsunuz. Türkiye'de son iki yılda Gençlerin e, evlilik fikirleri değişiyor. Yani evlenmemeye karar veriyorlar. Sadece bu konut e, meselesi yüzünden. Yani başımı sokacak bir evim olmadıktan sonra e, nasıl bir evlilik yürüteceğim diye. Belki bunu biraz daha kolaylaştıran bir sistem sunuyorsunuz siz, değil mi? Yani onlara da evet.
Sistemler, yani bizimki bir model tabii ki biz kendi e, imkanlarımızla, kendi background'umuzla bir şekilde bu noktada bir şey başlattık.
Tabii, tabii.
Mesela bunu da şimdi inşallah lansmanını yapacağız. Bir aşamalı konut edinimi modeli e, Eylül ayına planlıyoruz.
Ne zaman yapacaksınız bu lansmanı?
E, bunu sektörel bir şey, bu işin haritasını çiziyoruz. Yani bu iş, hani biz uzun zamandır çalışıyoruz. Bunun modellemesini uçtan uca böyle modelledik. Bu modellemeyi biz sektöre sunuyoruz. Yani yapın. Yapmak isteyen yapsın ama yapacaksa da
Yani o markalı konut yapanlar da bu modeli benimserlerse
yapsınlar. Yapılması lazım. Çünkü konut ihtiyacı çok yüksek.
çok fazla.
Orta ve alt gelire çok ciddi konut üretmemiz gerekiyor. Buna hiçbirimizin nefesi yetmeyecek.
Siz bayağı bir sosyal sorumluluk kanaatiyle hareket ediyorsunuz. Bu çok önemli bir şey.
Tabii ki. E, tabii ki.
Oysa müteahhitler şöyle, ben, beni ilgilendirmez diyor. Ben diyor yaparım geçerim diyor.
Ya şimdi bizim bizim Fuzul'ün hem e, kodlarında hem bizim aile yapısında e, sivil toplum yaklaşımı çok yüksek.
Satarsam satarım, satmazsam malım orada duruyor.
Bir de şirketlerin dayanışma modellemeleri çok yüksek.
Evet.
Öyle olunca hep empati duygusunu çok yüksek çalışıyoruz. Ya şimdi bu da baktığınızda böyle bir iş yapmak belki feasible değil.
Evet.
Ama vatandaş gözünde, vatandaşın ne ihtiyacı var? Önce ihtiyaç ortaya çıkar, sonra ticaret ortaya çıkar, sonra bununla ilgili gerekli düzenlemeler veya mekanizmalar hayata geçer.
Tabii.
İşte kamu tarafından bunun düzenlenmesiyle ilgili birçok şey var. Mesela biz doksan ikide tasarruf finansman sektörünü ortaya çıkardık, başlattık.
Evet.
Kanun iki bin yirmide çıktı.
Ya.
yirmi sekiz yıl.
Tabii.
Kötü mü oldu? Ha geç mi kalındı? Ya, ben, teşekkür ederiz bu işe emek verenlere. Yani sahiplendiler.
Ama sonuçta oldu.
Bu modeli, bir kanun çıktı bununla ilgili.
Tabii.
E, bugün baktığımızda sektörün büyüklüğü iki yüz elli milyara gelmiş. Dağıtılan kredinin yıllık kredi rakamından bahsediyoruz.
Tabii.
iki yüz elli milyar konut edinmek üzere, otomobil edinmek için insanlara dağıtılıyor şu an. Çok büyük bir rakam.
Tabii. Peki, çok teşekkürler. Daha uzun konuşabileceğimiz bir dönem olacak. Lansmandan sonra sizinle daha uzun bir konuşma yapmayı umuyoruz.
İnşallah sizlere davet ederiz. Memnun oluruz.
Fuzul İnşaat'tan Faruk Akbal'la konuştuk. Şimdi çok kısa bir ara, Ahmet Mergen'le birlikte olacağız.